Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Az önce yemek yedim. Crazy Cat. Keşke Orhan çıkmasaydı. Crazy Cat de. Of of. İkisi de çıktı. Ne yapacağım ben? O ne? Çok cana yakın ve samimi yapmışlar. <clears throat> Hemen bir autosave bakalım. Küçük bebek, küçük bebek, küçük bebek, küçük bebek. Of arkadaşlar ya. Arkadaşlarım da gitti. Ne yapacağız? Az önce lag oldu bu arada. Baya baya bir girmedim. Yani yemek yedim. Yemekte tantuni vardı. <clears throat> Tentino. Tentino. Body get up, body get up, body and something down, down, it's a what's it put around, it's an horror low, what if it don't want it all? Body get up, body get up, body get down, down. Body goes up, body up, to pencil. Ben bu aşktan ümit kestim, ölsem mezarıma gelmesin. Mehmet Ali uçmaz. Bu kanala abone olmayan kişi abone ol, bıçaklarım. <laughs> Ben öldürmedim. Ben öldür. Ben öldürmedim.
Ve artık bu şekilde birleştirebilirim arkadaşlar.
Okeydir. Ben de birleştirebiliyor muyum?
Güzel. Evet. Böyle bir görüntü oldu. Aynı şekilde
Ben A harfi oldu. Hop. Ben de A yaptım. Kırmızı bir A. Arkadaşlar şu ayak. Bakın boyadığım ayak mavi olacak. Diğer kırmızı olan ayakta yine kırmızı olacak diyelim ve devam edelim.
Ben bu aşkta ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin, gelmesin. Ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin, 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 gelmesin. Ölsem mezarıma gelmesin. Utanma canım. Çıkılma canım. Ben sensiz ne yapayım canım. Utanma canım. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin, gelmesin. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin, gelmesin, gelmesin. Ya da arkadaşlar bu ayak siyah olmasın. Siyah kötü durur. Hatta bir boyayalım. Oo, çok kötü durdu. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin. Mezarıma gelmesin. Ben bu oyunu biliyorum. Build a Boat for Treasure yorumlarını alır TikTok bence. Bunu TikTok'a çeksem ve yayınlasam, tamam mı? Yani ben bu oyunu biliyorum. İsmi Build a Boat for Treasure yorumlarıyla dolar. YouTube şimdi sarı dolar atar. Pardon, YouTube değil, TikTok. Şimdi sarı dolar atar yoksa kırmızı dolar, sarı dolar, ne bileyim. As as.
Burayı da birleştiriyorum ve hadi bakalım, hadi bakalım. Ve evet, burayı da birleştirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel.
Miştaydan paydan. Miştaydan paydan. Din dan dan dan. Miştaydan paydan.
Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Burayı şu şekilde kapatıyoruz tabii ki de her şeyden önce.
Arkadaşlar dolduracakmışız. Hop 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 ve koyabilirsem hop. Allah, rengi şey oldu. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin.
Burayı kapatalım. Şöyle metreyi kullanarak.
Arkadaşlar benim bir yan hesabım da var. Ona hiç video atmıyorum. Bakın şu Leoncu bebe var ya. Ona hiç video atmıyorum. Arkadaşlar kaç bildirim gelmiş? 12. Yani dün tam mı dün ya da 2 gün önce <clears throat> 275 bildirim gelmişti. Ay. Az.
Mrs. Long? Yes. We found a baby girl for your adoption. Daha sonra şurayı şu şekilde ve artık bu şekilde bir, hadi bakalım. Arkadaşlar burayı şu şekilde kapatıyoruz. Bilirsiniz arkadaşlar. Bunları şu şekilde hop burayı kapatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, güzel. Böyle bir şekilde oldu ve şu anda kapandı arkadaşlar. Güzel. Şimdi burada çok kötü bir güvenlik açığı var. Bir robot gelip buranıza vurursa ayağınız kopar. O yüzden burayı koruma altına almamız gerekiyor. Hemen isterseniz koruma altına alalım arkadaşlar. Şöyle buranın etrafını şöyle kapatıyorsunuz. Ama sakın dediğim gibi aynı hatayı yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu koruma altına almayı unuttum. Al abi koruma altına. Al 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 al. Na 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 na. Allah! Boya sandım. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin. Ölsem mezarıma gelmesin. Of of. Arkadaşlar 8 dakika. Bir dakika. Ay. Hapşurdum arkadaşlar. Ben bu aşktan ümidi kestim. Ölsem mezarıma gelmesin.
Şöyle zaten benim yaptığım gibi yaparsanız sıkıntı olmaz, tamam mı? Siz benim bu ders videomu izleyerek yaparsanız hata olmaz. İçiniz rahat bir şekilde yapın arkadaşlar. Ben nasıl yapıyorsam sizinki de öyle olsun eğer ilk defa yapıyorsanız.
Arkadaşlar ana hesabım çalınmasaydı ana hesabımda yapacaktım. Mehmet Ali Efsaneyete çalındı maalesef. Giremiyorum hesaba. O hesaba hiç kimse giremez artık. Çalındı abi. Allah rahmet eylesin o hesaba. <sighs> Hatırladığımda çok üzülüyorum.
Zaten benim demek istediğimi daha önce robot yapanlar anlar.
Ölsem mezarıma gelmesin. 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 Gelmez. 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 Zurnanın zarrat dediği yere. Aha buldum. Uf, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu blok ne? Şu robot bacaklarını yapmak ne kadar kötüymüş abi ya. Yani zormuş. Bakın bir bacağı bir günde bitirdim ya. Bir bacak bir günde bitti. Allah Allah ya. Şimdi sarı bacak. Sarı bacak ne ya?
Yandan ben konuştuğum esnada yapıyorum. Siz beni dinlerken bir yandan da yapın arkadaşlar. Hata olmasın, tamam mı? Şöyle. Aynen. Şimdi bir kontrol edelim. Herhangi bir hata var mı? Şunun arkası birleşik mi sanki? Dur bakalım şöyle bir. Evet, birleşik gibi ha. Evet, arkada hata var sanki. Burayı hemen bir düzeltelim şöyle. Bir bakayım. Aynen, burada bir hata var gibi. Aynen, burada biraz hata var arkadaşlar. Burayı hemen düzeltelim. Hemen şöyle buraları bir silelim arkadaşlar. Buraya daha farklı bir blok mekanizması koymamız gerekiyor. Aa dur, yanlış yeri sildim. Şöyle bunu tekrar şurasını kapatalım. Hı, tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bunun önünü ve arkasını kapatırken dikkatli olmanız gerekiyor.
Kio. Duydum yar bize gelmiş. Dur yanlış koydum abi. Kim geldi? Mega Build Bot.
Duydum yar bize gelmiş. Duydum yar bize gelmiş. Lady. Arkadaşlar bugünkü canlı ders de bitti. Bugün çarşamba mı? Evet çarşamba. Bugünkü canlı ders de bitti.
Gerekiyor.
Serbest.
Şöyle burayı koyarsam değmemesi gerekiyor bu arada arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Şöyle metreyi biraz incelteyim. Ha, tamam oldu herhalde, tamam. Bunu şöyle yukarıya doğru kapatayım ben abi. Ne olur ne olmaz. Hata olmasın arkadaşlar. Şöyle. Ha, tamam güzel. Evet, burası açık kaldı. Burayı kapatacağız birazdan. Merak etmeyin. Şimdi şaşırmamak için aynı şekilde burayı da yapmam gerekiyor. Hemen yapalım. Burayı uğraşıyoruz ya. Şimdi bu de yaptığımız ayak bacağa değmemesi gerekiyor. Haberiniz olsun. O yüzden benim gibi bunları
O zaman üsttekileri sileyim. Ayak bacağa değmez.
Bacaktan ayırın arkadaşlar ve böyle bir görüntü oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz bunun önünü kapatabilirsiniz. Ben bunları en sona bırakacağım. Böyle güvenlik açıkları gibi şeyleri en sona bırakmayı seviyorum arkadaşlar. Dur şurayı biraz arkadaşlar. Ve tık geçelim, evet. Sonunda bacağa geçtik, güzel. Evet, çok yavaş ilerliyor video ama yapacak bir şey yok. Ölçü metreyle yapmaktan herhangi bir farkı kalmayacak arkadaşlar, anladınız mı? O yüzden şimdilik aynı ölçüde ilerleyeceğim. Daha sonra ölçüyü aniden değiştireceğim ve bu tabii ki de daha güzel gözükmesine yol açacak. Dur şöyle. Bunun ortasına nasıl koymuşum lan ben böyle? Ana koyulmuyor lan ortaya. Niye böyle oldu? Ortaya koyamıyorum. Niye ortaya koyamıyorum ki ben? Ana böyle oldu. Neyse böyle olsun, bir şey olmaz. Geçelim.
Arkadaşlar bacağımıza geçtik sonunda abi. Bundan sonra koyduğum blokları boyamayacağım. Gözüme aldı kırmızı. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. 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 Arkadaşlar 190 bloğum kaldı, yetmeyecek. Hop hop hop. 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 Hop. Dur. Hop hop. Hop hop. Hop hop.
Hop hop. Hop hop. Arkadaşlar şimdi açıyı değiştireceğim. Daha farklı bir açıda yapacağım. Bence bu ayak bu renk olmasın. Şu ayak. Bence bu da lacivert olsun. Nasıl? Kırmızı çünkü gözümü kör etti. Tabii gerçekten kör olmadım, merak etmeyin. <clears throat> Boyanmamış bir kaplumbağa var. <laughs> Hop. Hop bayayım. Hop bayayım. Neyse. Rengimiz bu muydu? Aynen. Bu muydu? Çok çıkırdım. Arkadaşlar günler çok molaka sıkıcı geçiyor. Genellikle robotu yaparak geçiriyorum. Hop kırmızıyı boyadım. Kırmızı kırmızı. Kırmızıları boya. Lo lo lo. Öyle pişiriyorlar. Lo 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 lo. Öyle pişiriyorlar. La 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 la. Haydi pişiriyor. Bunları pişiriyorlar. Mehmet Ali Uçmaz diye birisi bu oyunu oynamamı istemiş ve arkadaşlar yine hayaller kuruyorum be. Vay be, vay be. Bir hayalim gerçek olmadı be.
Oldu ne de olsa arkadaşlar. Daha sonra robot arkadaşlar merak etmeyin. Bu sezon sezon böyle bir şey olmaz. Ortaya koyalım. Bunu aniden koymuşum lan böyle.
Birinci kat.
Ana oldu. Neyse böyle olsun, bir şey olmaz. Oldu ne de olsa. Daha sonra robotun bu sezon sezon bölüm bölüm bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar.
İkinci kat.
Şurası biraz ileride kalmış. Neyse ondan da bir şey olmaz, tamam, ileride kalması iyi. Güzel, tamam. Şimdi artık isterseniz bir kademe bunu değiştirelim arkadaşlar. Çünkü metreyle yapmış gibi gözüküyor. Çok da hoş gözükmüyor. Hatta buralar hoşuma gitmedi. Buraları düz yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hoşuma gitmedi çünkü. Buraya belki daha sonra farklı
Onun yaptığı gibi yapacağım ben de. Ya da iki ayakta aynı olsun.
detaylar eklerim. Tamam. Şimdi buna ne tür detaylar ekleyeceğiz? Bunu bir tık öne çıkıntı olarak ekledim. Daha sonra devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bayağı. Hatta dur, bunları da geriye alalım. Burayı bir tık ileri aldığımız için burayı da bir tık geriye alalım. Böyle bir şey olsun. Aynen, tamam o.
Kafama göre, benim zevkim değil mi? İstediğim gibi yapıyorum arkadaşlar. Siz de böyle kafanıza göre yapın işte, tamam mı? Hop, buraya şöyle yapıyorum.
Ben <clears throat> nasıl yapmışım? Şöyle mi? Yok, önde. Bir de böyle. Arkadaşlar ben merging level'ı kırmızıya alayım. Bam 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 bam. Samet Karataş'ın yaptığı gibi yapacağım. Hop hop hop. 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 Bom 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 bom. Bam bim bom. Bam bim bom. Bam bim bom. Oh shit, here we go again. Bam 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 bam. Bam bim bom. Bam bim bom. Bom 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 bom. Bam bim bom. You. Bam bim bom. Ana. Bam bim bom. Bam bim bom. Bam bim bom. Sarı dolar. Arkadaşlar ben bu bacağı farklı yapmak istedim. Üstünü de direkt kapatacağım yani. İki tane daha çıkacağım. Sabah ve akşam. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 3. Arkadaşlar Crazy Cat'i duydunuz. Merhaba bu videoyu izleyen arkadaşlar dedi. <sighs> Merhaba bu videoyu izleyen arkadaşlar dedi. Yok kardeşim gelemezsin. <sighs> Arkadaşlar ya. Bence kayıtta olduğum için çok mutlu oldu. Genellikle videoya çıktığı için mutlu olmuştur. Abi bacağı tamamlamak üzereyim. Şimdi öne bir çıkıntı koymuşum. Pusatlar düşer. Bat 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 bat. Korkular saçar. Son öğlen ve akşam. 1 2 1 2 2 blok yukarı çıkacağım. 1 2. Bu sefer abi aynısını yapacağım, çıkıntılı. Yani ileriye doğru. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Say hi to video.
Bro, say hi to video. Merhaba bu videoyu izleyen arkadaşlar. Okula saçar. Destanlar yazar. Zurnanın zır yere. Arkadaşlar ikinci bacak da bitiyor. İkinci bacak da bitiyor. Doldur doldur doldur. Dol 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 dol. Dol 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 dol. Metrem olsaydı metreyle kullanmazdım. Evet, metreyi hiçbir şekilde kullanmazdım yani. Evet arkadaşlar, bacağımız bitti. Bence çok güzel durdular. İkisi de zıt renk. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. 26 dakika robotla uğraştım.